Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Once Alive oynayacağız. Bir Türk yapımcısının geliştirdiği bir oyun. Cem Boray Yıldırım'a da buradan çok çok desteklerimizi sunuyoruz. Ona teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve bu videoyu çekmem için bana bu oyunu alan Apo kardeşime de çok çok selam olsun. Gözlerinden öpmüşüm. O da merakla bu videoyu çekmemi bekliyordu. İsterseniz şöyle yavaş yavaş bu oyunumuza göz atalım. Merhaba, ben Once Alive'ın arkasındaki tek geliştiriciyim. Bu benim ilk projem ve hayat bulması yaklaşık 3 yıl sürdü. Oyun geliştirme hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ve bu hikayeyi anlatmaya olan heyecanım beni hayatta zorlu ve yeni bir yola atılmaya itti. Şu an bu oyuna şans veriyorsanız hayallerim gerçeğe dönüşüyor demektir. Burada olduğunuz için içtenlikle teşekkür eder ve bu deneyimden keyif almanızı dilerim. Cem. Ne demek? Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Bakalım oyunun nasıl olmuş Cem. Birkaç tane ufak videosunu izledim. Ya açıkçası bir merak ettim yani. Hani ambiyans, böyle etraf çok hoşuma gitti. Bakalım nasılmış, ne değilmiş hep birlikte göreceğiz. Neyse, bu yükleniyorken birazcık oyunun güzelliğinden bahsedeyim. Böyle benim gibi bir YouTuber'sanız, bir oyun kanalıysanız YouTube moda koymuşlar abi. Ya YouTube modu koymaları var ya, beni o kadar çok zahmetten kurtardı ki inanamazsınız.
Bilinmezliklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz.
Neyse.
16 yıl önce dünyanın kaderini değiştiren bir olay yaşandı. Dünya üzerindeki en ölümcül ve bulaşıcı virüs insanlığın sonunu getirdi. Sadece haftalar süren bu kaosta insanlar önce panik oldu. Sonra etrafı yağmaladı ve şehirleri terk etmeye çalışırken öldüler. Bilim virüsün yıkım hızına yetişemedi. İletişim kısa süre içinde kesildi. Sağ kalan olduysa bile dünyanın geri kalanından bihaberdi. Virüs insanların canını almakla kalmadı. Hayvanları da agresifleştirdi. Bu bir tür kuduz gibi ama çok daha gelişmişi. Tüm bunları bu şekilde açıklayabiliyorum. Ne de olsa bilim insanı değilim. Böylelikle doğa hiç olmadığı kadar acımasız bir hale geldi. Uzun zaman sağ kalan biri olduğuna inanmadım. Yıllarca yaptığım geri dönüşü olmayan telsiz çağrılarından ve düzenli olarak yakın şehirlere bıraktığım yanıtsız mesajlardan sonra kardeşimle hayatta kalan son iki insan olduğumuzdan emindim. Daha fazla yanılamazdım.
Evet, çok güzel başlangıçtı lan. Seslendirme çok iyi. Bu arada her şey epik seviyede arkadaşlar, grafik olarak bilginiz olsun. Bakalım oyun nasıl gözüküyor.
Bir Dying Light 2 havası aldım. Ve oyunun başlangıç yerindeki o resim, sahne, video, animasyon artık neyse. <laughs> Ortam güzel, atmosfer güzel. İnşallah oyunun optimizasyonu iyidir ya. Böyle grafiklere doyarak oynamak istiyorum çünkü yani gerçekten. Ve başlıyor muyuz? Hadi. <laughs> Evet abi. Oo. Optimizasyon güzel gibi. Çok güzel abi. Çantanı açmak için değil mi? Tamam, doğru. Arkadaşlar bu arada benim en çok hoşuma giden kısım tam böyle bahsediyordum. Şey girdi araya. Oyun girdi. Abi adamlar YouTube modu koymuş, tamam mı? Bak her videoyu çektiğimde diğer oyunlarda ya telif yemekten var ya artık illallah ettim. Böyle sürekli oyunun müziğini kapatmak zorundaydım ki bunda da %60'ını falan oluşturuyormuş oyundaki müzikler. Ya hani gerçekten o kadar güzel ki şu an. Böyle kafam rahat oynuyorum, anladınız mı? Bütün her şeyimi oyuna verebiliyorum. O yüzden çok güzel bir detay. Hani söylemeden geçmek istemedim.
Keşke arabalar hala çalışıyor olsaydı. Bu 5 günlük yolculuk sadece birkaç saat sürerdi.
Evet, 5 günlük bir yolculuğumuz var galiba. Arabanın her yerine dokunsam aynı şeyi mi söylüyor onu merak ettim. Söylemiyor bir şey şu an. Evet, gayet güzel. Ya grafikler falan gayet hoşuma gitti bu arada. Yani tabii ki hani şu an öyle aman aman acayip bir şey beklenemez ama en azından güzel bir şey sunuyor ve
Yaklaşmış olmalıyım.
nasıl diyeyim çok rahat bir şekilde oynatabiliyor. Tabii mesela bazen şöyle yaparken falan çok çok milisaniyelik bir nasıl diyeyim drop giriyor. Ya da artık kasma mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama oyun gerçekten muazzam. Keşke ayaklarım gözükseydi.
Umalım da bu yer gerçek olsun.
Ve mesela bilmiyorum şu ortadaki nokta muhabbeti bilmiyorum. Kapatılabiliyor mu ama olmasa daha iyiymiş. Bence kapatılmıyor.
Ama oyun güzel yapmışsın Cem. Gurur duydum. Sende iş var oğlum. Sende iş var. <laughs> Bir Türk'ten böyle bir oyun oynamak çok zevk verici ya. Ha, bunu böyle atıyorum. Buraya geçebilmek için tamam. Silahımız milahımız bir şey yok herhalde.
Ah, hayır.
Hadi lan, tuzak mı? Oy! Hiç beklemiyordum. Adamlara bak. Bıçaklardan tuzak yapmışlar.
Tanrım, neredeyse ölüyordum.
Ama seslendirmeler güzel, hoşuma gitti. Buraya çıkabiliyor muyum? Hayır. Şuradan zıplayabiliyor muyum? Hayır.
Kan kurumuş fakat yok olmamış. Bu eski bir olay ama o kadar da değil. Dikkatli olmalıyım.
Bu ne?
Çadırdaki kan izleri bir hayvana ait olmalı.
Bir şey çadırlara üstten saldırmış.
Hala dünyada başka insan kaldığına dair hiç umudum yok.
Uçabilen bir şey.
Mesela bak burada bir sesler birbirine girdi. Mesela bu kısımlarda şu an iyi oluyor. Oyunun hatasıydı, iyi yanı neydi anlıyoruz. Yani burası bu kadar herhalde ya. Aa, merdiven varmış, merdiven tamam. Yarım saattir arıyorum space. <laughs> Basıp basıp duruyorum. Niye çıkmıyor diyorum. Merdivenle çıkıyormuşuz. Bu ne?
Bu cidden birileri tarafından yazılmış.
Evet. Bakalım. Sayfa değiştiremiyoruz herhalde. Al diyelim. Dursun. En kötü an olarak saklarız birader. Buraya geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Atla o zaman. Şimdi kan izleri ne taraftaydı? Bu tarafta. Burada bir olay var mı? Fokus yapabiliyor muyum? Bir daha çık bakayım. Tamam. Buradan çıktık şimdi. Buradan nereye gideceğiz? Yani burada zaten yol yok. O zaman buradan aşağı doğru aynen.
Sonunda. İleride bir şeyler var. Unutma Jim, eğer sana doğru koşan bir hayvan görürsen sakın geçen seferki gibi donup kalma. Tanrım, neredeyse kendimi öldürtüyordum.
<laughs>
Düşünme, sadece kaç.
Ya da yanında bir silah varsa çek vur. <laughs> Bir sahne girdi yine. Bir flashback mi yiyoruz? Ne oluyor?
Hala inanamıyorum. Bizim gibi sağ kalan birileri var. Ve öylece dışarıdalar.
Sanırım haklısın.
Ne zaman çıkıyoruz? Bu gece. Mantıklı, evet. Gidip hazırlanayım ben.
Önce iyice bir düşünelim. Orası buradan çok uzak. Oraya yürüyerek gitmemiz 5 ya da 6 gün sürebilir.
Fark eder mi ki? Hayallerimiz gerçek oldu.
Bak, bu yolculuk tek yön. Alacağımız erzaklar dönüşümüze yetmez. Eğer orası gerçek değilse...
Erzağı yol üstünde bulabiliriz.
Olmaz, şansa bırakamayız.
Çoktan vazgeçmiş gibi konuşuyorsun.
Sadece gerçekçi düşünüyorum.
Sağ kalan birilerini bulmak uğruna onca mücadele verdik. Daha başlamadan vaz mı geçiyorsun yani?
Etrafına bakar mısın? Hayatta kalmak için gereken her şey var. Ayrıca bunları inşa etmek için çok fazla uğraştık. Bir ihtimal uğruna tüm bunlardan vazgeçemeyiz Daniel. Dışarıdaki yaratıklardan bahsetmiyorum bile.
Bunun uğruna ölmeyi tercih ederim.
Daniel, mantıklı düşünmüyorsun.
Babamız orada olabilir.
Yaptıklarından sonra ona nasıl hala baba diyebiliyorsun? Kapa şu konuyu artık. Duyduklarıma inanamıyorum. Hem muhtemelen o zaten çoktan ölmüştür.
Sence neden hayatta kaldık?
Ah, yine mi bu konu? Virüse karşı bağışıklığımız olduğu için hayattayız. Tek açıklaması bu Daniel.
Bu doğruysa babamız da bağışıklıdır ve bizim gibi hayatta kalmış olabilir.
Her halükarda bu yolculuk kimse için alamayacağımız bir risk. Ve ayrıca bu yer gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Belki hepsi bir tuzaktır.
İnsanlıktan ümidini bu kadar çabuk mu kesiyorsun?
İnsanlık bizi daha önce de yüzüstü bıraktı. Cahilliği ve bencilliğiyle. Neden tekrar yapmasınlar?
İnsanlar bencilce, aptalca davrandıklarında ne olduğunu gördüler. Ama eğer babam hayattaysa ne olursa olsun onu yüzüstü bırakmayacağım.
O da diğer insanlar gibi öldü ve hak ettiğine kavuştu.
Onun hakkında böyle konuşma. Eğer bu durumda onun yerinde annemiz olsa nasıl davranırdın hiç düşündün mü?
Annemi abuk subuk kıyaslar için böyle konulara dahil etmeyi bırak. Sen haddini fena aşıyorsun!
Sen zaten kararını vermişsin. Nefesimi neden harcıyorum ki?
Orada bağırırken adamın sesiyle videodaki karakterin sesi böyle tam uyuşmuyor. Oraya da böyle bir ince rötuş geçilse güzel olur. Bir de şey kısmı çok iyi. Biz babamızın oğluyuz. Bizde bağışıklık varsa hani şey hesabı böyle babamızdan iyi olmasın, o komikti, güzeldi. O komikti yani, harbiden komikti. <laughs>
Yalnız gitmene izin vererek büyük bir hata yaptım. Şimdi seni bulacağım kardeşim. Hala bu yerin gerçek olduğuna inanamıyorum.
Etraf güzel ya. Gerçekten güzel.
Ah hayır. Kargalar. Koş!
Niye lan, kargalarda ne var? Ses çıkarıyorlar hayvanlar falan üzerimize, canavarlar üzerimize geliyor. O yüzden mi lan? Lan koş lan! Demek ki oraya saklanmamamız gerekiyor. Ve kargalar da adamı sikip öldürüyormuş.
Bir yere saklanmalıyım.
Oğlum burada ev varmış lan, ben bunu hiç görmedim ki. Koş lan koş. Ya kapıyı da açsak güçlü değillerdir herhalde de. Kapıda kan mı lan bunlar?
Virüs yüzünden kargalar en kötüsü haline geldi. Onları vurmak neredeyse imkansız. En iyi seçenek kaçmak.
Hadi bak, genç olmadıkları için adamları almamışlar. Değil mi? Aynen.
İşte bu gibi sebepler yüzünden dikkatli olmaya çalışıyordum. Keşke anlayabilseydin Daniel. Yalnız yaşın konuyla alakasını bağdaştıramadım.
Ama Daniel genç. Ya şöyledir büyük ihtimalle. Ya The Walking Dead'de miydi? Hangi filmdeydi, oyundaydı hatta, vardı ya öyle bir şey. Ha şeyde The Walking Dead neydi? Şu şeyle oynadığımız ki. Clementine'de oynuyorduk hatta. Şey muhabbeti vardı ya. İşte yerimiz yoktu bilmem ne falan filan dediler de böyle. Onunla sadece Clementine aldılar, biz gittik. Ya tabii bu seçimle alakalı bir şey de. Kenny'yi almamışlardı. Ona benzer bir durum biraz. Şuradan girerim lan aslında.
Keşke elimde karşıya geçmeme yardım edecek bir şey olsaydı.
Oğlum ne gerek var lan, şuradan atlasan geçersin yine amına.
Evet. Buradan galiba. Oğlum şuradan şuraya atlarsın lan. Haritamız var mı? Haritamız yok. Kargalar orada galiba. Tam göremiyorum.
Hey! Kimse var mı? İçeri girmenin başka yolunu bulmalıyım.
Ama mesela bu benim sevmediğim bir durum. Hani bir yönlendirici tarzında bir şey olsa güzel olurdu. Çünkü ilk defa oynuyorum, bilmiyorum. Şunlar karga mı lan? Anlayamıyorum ki. Aa, karga. Karga mı? Aa yok birader ya, ben diyorum kapıya ne çarptı da öldü. Kargalar ölmüş, tamam, sıkıntımız yok o konuda. Heh tamam. Bulduk. Ki gene de bence buraya bunun için gerek yok abi. Gerçekte olsa atlarsın. Bir dakika. Bence geçeriz. Aynen öyle. Ha dur. Bir tane böyle, bir tane de karşıya mı? Ya da yo, şey yaparız aslında, bir dakika. Mantık bir, yol bir. Aynen. Buraya geçtim ne de olsa. Şöyle koy bakayım. Aynen öyle babuş. Ben bu işleri biliyorum ya. Geçsene oğlum. Ne alaka lan? İlla üstüne mi koymak lazım? Lan dur. Öyle değil. Aslında yo, dur bakayım şöyle bir bırak. Heh tamam, böyle güzel oldu. Ben bu işi biliyorum ya.
Acaba herkes nerede?
Herkes nerede bilmiyoruz. Öğreneceğiz.
En son not dün yazılmış.
Pazartesi şu ana kadar önemli bir şey olmadı. Salı görünüşe göre virüs hayvanları gerçekten de çıldırtıyor. Akıllarını yitirmelerine neden oluyor. Bugün yaban domuzuna saldıran küçük bir tavşan gördüm. Hadi be. Tavşan yaban domuzuna ha? Tavşanın saldırısı bir saniye sürdü. Yaban domuzu için kolay akşam yemeği. <laughs> Çarşamba bir şey olmamış. Perşembe bugün her şey sakin. Her zamankinden daha fazla dikkat çeken tek şey ormanın derinliklerindeki hasta kargaların sesleri. Bugünlerde sayıları arttı. Köye çok sık uğramadıklarını hesaba katarsak muhtemelen ormanda yeterince leş buluyor olmalılar.
Tamam.
Beni kargalar hakkında şimdi uyardığın için sağ ol.
Burada alabileceğim başka bir şey yok herhalde. Tamam.
Artık eminim. Yakın zamanda birileri buradaydı. Peki biriyle karşılaştığımda ne diyeceğim? Merhaba, sen 16 yıldan sonra gördüğüm ilk insansın ve köyünüze izinsiz girdiğim için özür dilerim.
Selam.
Sadece kardeşimi bulmak istiyordum. <laughs> Böyle mi diyeyim? Beni ilk görüşte vurmasalar bari.
Ya sıkıntı yok. Bir selamun aleyküm deriz. Hallederiz.
Çocukken kırlarda koşan atları izlediğimi hatırlıyorum. O zaman hayvanlar çok zararsızdı. Tümünü istediğimiz gibi kullanıp suistimal ettik. Onları hiç hak etmedik.
Ya biz insanoğlu orospu çocuğuyuz. Neyi hak ettik ki?
Yanan bir ızgara mı? Burada ne pişiriyorlardı, sebze mi? Yok ya, bu bir şaka olmalı.
Burada şey, dananın daşşağını pişiriyorlardı böyle. <laughs>
Evde kimse var mı?
Knock knock, who's there? <laughs> Işık yanıyor mu la?
Görünüşe göre ihtiyaçları olan her şeye sahipler ama elektrikleri yok mu cidden?
Bir parça ekmek yala açsındır. Yiyemiyor. Aha bir şey mi bu? Ne bu?
Çok tuhaf.
Cumaları söyleyişe katılın. Köy sınırları dışına çıkmayın. Zamanı geldiğinde kurtuluş gününü cesaretle kucaklayın. Doktorun yaşı hakkında tek kelime etmeyin. <laughs> Çok iyi. Bir versene bir onu. Aa, şey çantada değil mi o? Bak arkasını da düşünmüşler. Vay vay vay. Güzel bir detay bu arada. Şunu bir bakalım da içinde 50 dolar vardır belki. <laughs> Çanta çok güzelmiş be. Birinci gün. Bugün bu köyde ilk günümüz. Şimdiye kadarki en yeni gelenleriz. Bunca yıldan sonra başka bir insanı görebileceğimizi hiç düşünmemiştik. Meğer burada yaşayan küçük bir topluluk varmış. Kasaba halkıyla ilk kez tanışacağımız için çok heyecanlıydık. Gerçi zamanı geldiğinde büyük bir fedakarlık yapmak karşılığında onların sunduklarından yararlanmak için garip bir sözleşme imzaladık.
Yapılması gerekeni yapacağız. İkinci gün. En son ne zaman et yediğimizi hatırlamıyorum. 16 yıl önce miydi? Sonunda tekrar tadabilmek ne büyük bir lütuf. Artık tekrar et yiyebildiğimize göre ayaklarımızın üzerine durabiliriz. Ve Alice hızlıca iyileşebilir. Üçüncü gün. Yıllardır bu kadar canlı uyandığımı hatırlamıyorum. Artık gözü açık uyumak yok. Duvarın ötesindeki bu çılgın hayvanlar artık bizi rahatsız edemez. Alice, dün gece kütük gibi uyurken gördüm. Sevgili Alice sonunda her zaman aradığı huzuru buldu. Dördüncü gün. Bugün bize sıradan işler verildi. Herkesin yapabileceği türden işler. Güvenle çalıştığımız o günleri özlediğimizi söyleyebilirim. Kaçmaya, saklanmaya gerek kalmadan. Ne zamandır bu tür işlerin hayalini kuruyorduk. Ama bu da pandemi öncesi çalışma düzenimize dönmek demek. Artık bu çalışma hızına alışmamız gerekecek. Yedinci gün. Son 3 gün çok yorucu geçtiği için yazmaya fırsat bulamadım. Burada çalışmak kolay olmayacak gibi görünüyor. Yine de dışarıda hayatta kalmak için savaşmaktan iyidir. Görünüşe göre onların sunduklarını kazanmak durumunda kalacağız. Yani
Et mi yiyebiliyorlar? Enfekte olmamış bir hayvan nereden buldular? Bu mümkün değil ki. Ya da enfekte hayvanları mı yiyorlar? Hiçbiri anlamlı gelmiyor.
bakalım birader, illa bir anlamı vardır, buluruz şimdi.
Bir rüyanın içinde yaşıyorlar. Birbirlerine yardım ettikleri, uyum içinde yaşadıkları bir topluluk.
Burada bir tane drop yedik.
Mekanda huzurlu görünüyor. Bir grup arkadaşla ateşin başında oturup gülmenin, aynı zamanda güvende olmanın nasıl bir his olduğunu hatırlayamıyorum bile.
Gene aynı şey yazıyor.
Takvime bak Brandon.
Ananın amı!
Kurtuluş günümüze yalnızca bir hafta kaldı.
Bu kadar az kalması ne büyük bir sevinç. Bu gece artık işe yaramayan vücudumun doğaya tekrar can vereceği düşüncesiyle uykuya dalacağım.
Çok huzurluyum. Bugün rahip beni yalnız bırakmamak için kurtuluş gününü 2 yıl önceye çekmenin büyük bir fedakarlık olduğunu söyledi. Böylesine büyük bir fedakarlık Tanrı katında karşılıksız kalmazmış.
Hissedebiliyorum hayatım. İkinci baharda bekleniyoruz.
Bu neydi lan? O değil, biraz şey gibiydi ya, böyle tiyatro gibiydi, hoşuma gitti biraz. Bunlar kim acaba? O değil, korktum lan bir anda, öyle bir çıktılar ki aklım gitti.
Bir de şuraya bakalım. Ondan sonra videoyu burada sonlandıracağım. Ekstra bir şey olmazsa eğer. Bak sanki şurada bir bokluk var, bu eksik. Evet arkadaşlar, videoyu da sonlandırıyorum. Güzel bir gameplay videosu oldu. Ki tabii ki bunun da hikayesini bitireceğiz yani, öyle bırakmayacağız. Gayet güzel bir oyun olmuş. Grafikler gayet yeterli bence, hoşuma gitti. Çok çok ufak, böyle çok ufak optimizasyon şeyleri var, sıkıntıları var ama bence gayet güzel. Yani daha yeni Mafia 2 gibi bir oyundan çıktım. Optimizasyon sıkıntılarından bezdim ve bu oyun gerçekten ilaç gibi geldi. Böyle nasıl diyeyim, böyle ortam çok boş, araziler çok boş. Hani böyle bir nasıl diyeyim, yalnız hissiyat çok güzel verilmiş. Nasıl diyeyim, böyle bir yalnızlığın altında bir sakinlik de eklemiş ve bunun yanında böyle çok çok güzel, çok ufak narin böyle gerilimler var şu an gördüğüm kadarıyla. Bunlar da gayet güzel böyle tuz biberi olmuş. Görseller, mekanlar şu an benim için gayet güzel. Benim hoşuma gitti açıkçası. Yani demem o ki oyun gerçekten güzel olmuş. Tekrardan Cem Boray Yıldırım'a teşekkür ederim. Galiba doğru okudum ismini. Yanlış okuduysam kusura bakmasın. Böyle bir oyun yaptığı için teşekkür ederim. Ve arkadaşlar artık videoyu sonlandırayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.